Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Emre Demir kariyerinin 6. bölümündeyiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle 2 bölüm sonra sezon sonuna geleceğiz. Bakalım sezon sonunda nerelerde olacağız. Şampiyonluk çok zor gibi gözüküyor ama elimizden geleni yapacağız. Ve bir iki arkadaşın da isteği ve benim de kendi düşüncemle sezon sonunda transferimizi isteyeceğiz. Bakalım hangi kulübe gideceğiz. Yeni sezonda neler oynayacağız onu 2 bölüm sonra göreceğiz artık. Araya 2 tane rebuild girdi. Emre Demir'i biraz boş bıraktık. Hiç vakit kaybetmeden hemen ilk maçımıza geçeceğiz. İlk maçımız Ziraat Türkiye Kupası'nda Çaykur Rizespor'la olacak. Takvimden bakalım kimlerle oynayacağız bugün. Denizlispor var, Alanyaspor, Sivasspor var. Tekrardan Çaykur Rizespor'la rövanş maçımız var. Ardından Fenerbahçe, Galatasaray ve Karagümrükspor'la maçımız var. Bu bölümde bu kadar maç yapabilir miyiz? Aralara sıkıştıracağım tabii ki, illaki simülasyonlar da olacak. Ve diğer bölümde ise görüyorsunuz Antalyaspor, Başakşehir, Çaykur Rizespor'la lig maçımız var. Ve burada Trabzonspor, Ankaragücü, Malatya, Kasımpaşa ve Hatayspor'la ligimizi bitireceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz Haziran'da maç yok. Bu iki bölüme bu kadar maçı sığdırmaya çalışacağım ki yeni sezonda yeni bir takımda bakalım neler başaracağız. Şu anda reytingimiz kaç onu görelim. Şu anda reytingimiz 73. Bakalım 75 falan gibi bitirebilir miyiz onu göreceğiz. Hemen hiç vakit kaybetmeden maçımıza başlamadan önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi de aşağıya bırakıyorum. Takipte kalın. Yeni yeni şeyler gelecek. Yakında sürpriz bir rebuild fikrim var. Onu da yetiştirmeye çalışıyorum. Çok konuştum. Fazla lagalagoya gerek yok. Maçımıza geçelim. Kayserispor'un stadındayız. Çaykur Rize'yi ağırlıyoruz. Biz yine sağ kanattayız. Bildiğiniz gibi bizi artık hep sağ kanatta oynatıyor. Niyeyse. Gel bakalım dostum. Bana da ver. Ben de oynayacağım lan. Hop. Bu geri zekalıyla çok güzel bir pas anlayışı yaptık. Şey yaptık. Çıktı güzel. Tamam. Bir daha gel. Orta sahadayım. Çok güzel. Devam et. Devam et. Gel. Şöyle bir golümüz var mı? Yok. Ama onun devamı var. O gol yok ama bu gol var. Harika. İnşallah sesim normal anlaşıyordur arkadaşlar. Anlaşılıyordur. Çünkü son birkaç videodur fark etmiştim. Mikrofonumda problem olmuştu. Mikrofonu değiştirdim arkadaşlar. Bugün ilk defa onu deniyorum şu anda. İnşallah normal şekilde size yayınlar ulaşıyordur. Haydi bakalım. İlk golümüzü attık. Kupada bir üst tura biraz daha yaklaştık. Alkış alıyoruz tekrar arkadaşlar, görüyorsunuz. Defansımız iyi iş yapıyor bugün. Merhaba mikrofon. Çok güzel. Gel. Gel.
Bak nasıl pas? Nasıl pas? Nasıl pas? Gel. Ama ben pas istemeden sen pas verdin. Ben o anda basmış oldum yani ya. Yapma yapma. Oo çok güzel. O top bende mi? Bende. Lan nereye attın? Dingil. Çok güzel. Harika. İstediğimiz şeyler bunlar işte. Hadi Kayseri. Hadi Kayseri.
Kayseri.
Lan! Ayağımın dibinden geçti gene. Çıksana lan top. Top derken gerçek toptan bahsediyorum. Adama bir şey demedim yani. <laughs> Güzel. Güzel de Allah belanı vermesin. Dingil Bey. Ağzını kırdım. Eşeğoğlu eşek. Mişalak. İsme bak.
Yerinden ayrılma.
Başladık gene. Gel. O iyi maç bitti bari. Çünkü bir de hemen şey yazacaktı. Kötü pas isteği falan filan. Fenerbahçe 2-0 yenmiş. Beşiktaş Trabzon 1-1 berabere kalmış. Burada abu, hiç yeşilimiz yok ya dayı. Yaptığım müdahaleleri pozisyonlama konusu. Pozisyon farkında olmak için çalış falan filan. Kırmızı geç dayı geç. Biz şimdi bir gol atalım da onlar yeşile dönsün. Nereye attın lan? Bak şimdi bak. Puh, nalet girsin. Havadan uzaktan bir şut çekelim dedik ya. Mahrez Real Madrid'e gitmiş. Gel. Bak pasa bak. Pasa bak. Golü at. Golü at. Harikasın be. Harika asist. Nasıl gördüm? Kimsin dostum? Loka muka bir şey yazıyor da. Çocukları da hiç tanımıyoruz ki. Güzel. Taraftarımızın önünde güzel oldu. İkinci maça çıkmam bile ben yani. Bak pasa bak. Hop. Güzel vurmuş ha çocuk. Maladiet. Kevin Lukasen. Türk Kupası'nda 3 gol olmuş. Ya ikimizin arasından nasıl gönderiyorsun? İkimize birden yükleniyorlar. Hop sakin ol. Harika. Pas, hayır hayır hayır. Faul yok. Gel. Faul yok gel. Güzel düşündüm de olmadı. Lan. Aa dakika 67 olmuş. Ben bir çıkayım mı? Gol yemezsek inşallah şurada. Neyse şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Değişiklik iste diyelim. Çok kötü pozisyon alma. Çok kötü çok kötü çok kötü. Tamam ben gidiyorum yerime. Yerime gidiyorum hocam. Hocam yerime gidiyorum hocam. Şurada bekleyeyim ben. Ama ben yokken de siz bir şey yapamıyorsunuz. Öyle bir de bir şey var yani. Faul yapmayın. Ya golü yeme ya. Evimizde gol yedik arkadaş. Bu kötü oldu işte. Bak şimdi bana soracak. Çıkıyor mu? Aa beni niye çıkarmadın? Aa çıktı. Violet girdi yerime. Maçın geri kalanını simüle et diyelim. Bakalım 2-1 bitti mi? 2-1 bitti tamam.
Arkadaşlar ligimizin 21. takımı Denizlispor'la karşılaşıyoruz. Gelin bu maçı simüle edelim. Şu anda 73 reytingi sağ kanattayız. Başka var mı 73? 74 kaleci varmış. 74 sağ bek var. Ondan sonra da 3. en yüksek reytingli benim. Güzel. Hızlı simüle diyelim. Bakalım Denizlispor'a karşı kaç kaç alıyoruz? 1-1 hiçbir şey alamıyoruz. Adamlar bir de penaltı kaçırmış. Gerizekalılar. Bakalım sıradaki maçımız kiminle? O antrenman gelmiş. Hemen bir antrenman yapalım burada. Bakalım hangi antrenmanlarımız var. Kupaları topla, baskı altında duvar pası, sert kafacı, savunma pozisyonları. Ben bunları bir değiştirsem ya. Ben bu antrenmanları bir değiştireyim. Serbest vuruş, şut falan böyle değişik şeyler olsun. Hızlanmama bakacağım. Ne yapabilirim? Sprint hızımız 71. Ya top kontrolü, bitiricilik güzel ama hızlanmamız yok. O yüzden ben hızlanma çalışmak için bunları değiştirmem lazım arkadaşlar. Hemen antrenmanlar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine kendi stadımızdayız. Kayserispor'un stadı Sanderson Park. İngiltere'de oynuyor sanki. Ligimizde bizim bir altımızdalar kendileri. Bu maçı kesin mutlak kazanmamız lazım. O yüzden canla başla oynamamız lazım. Ben şu anda full kondisyon oynuyorum arkadaşlar. Arada bir hafta boşluk vardı. Dinlendik. Yani 95 civarında falan kondisyonum. O kadar da bir şey olmaz ya. Ya ben bak 61 ratingle başladım. 70 küsüre geldim. Buğra'yı biliyorsunuz 55 ile başladı. No 23. 60 kaça geldi o? 70'te şu anda galiba. Son bölümde gördüğüm kadarıyla. Bir daha gel. Sen de oraya gel. Vur oğlum. Vur vur vur. Harika asist. Oynarken Allah. Kol düştü lan.
Mal mısın oğlum sen ya?
Sevinçten kolu düşürdüm arkadaşlar. İyi ki kablosu var ya. Pasa bak pasa. İşte bu görüş. Görüş bu görüş. İnşallah belki seneye ikinci lig bile olsa, belki ikinci lig değil de böyle hani orta derecede bir İngiliz takımına mı gitsek? O şeyde oynayamayız da Premier Lig'de. Belki bir Championship yani ikinci lig. Onlar bile yani şu seviyeden üstündür eminim. Daha güzel böyle pas yapan sürekli. Tabii fiziğimizi güçlendirmemiz lazım bunun için. Ha ne diyordum? Tam bir şey diyordum. O yarıda kaldı. Buğra oynuyor. Baya şey görüyorum. Ya adam oynuyor. Çok zevkli. İzlemesi de zevkli. Ben bazen o zevki kendimde bulamıyorum burada oynarken. Ya ben oynamayı bilmiyorum tam olarak. Böyle değişik hareketler falan güzel çıkıyor yani. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Uuu. Bir an kendimi şey hissettim ya. Gel lan. Hocam faul. Aa, faul vermedin lan. Dingile bak. Gene pozisyonda kal muhabbeti başladı. Gel. Aa, yanlışlıkla bastım ben o pasa ya. Bak buradayım. Topu aldım bana ver, tamam mı toprağım? Bas bas bas. Ha gel gel. Bak şimdi bak bak bak. Bak geliyor hayvana bak ya.
Çok güzel. Çok güzel. Git oğlum. Orta yap. Ah be! Neyse ilk yarı bitirdik. Ya şu çektirmediler ya doğru düzgün. Ne diyor? Kilit pasları falan güzel diyor. Boşan takım arkadaşı mükemmel gördüm. Pozisyonda kalmak için çalışmasın. Sahada şaşkına dönmüş gibiydin diyor. Gerizekalıyım çünkü ben. Ben sahada şaşkına döndüm yani. Arkadaşlar maçı almamız lazım. O yüzden ben de koşuyorum her tarafa. Ne yapayım? Topu alın. Ceyhun Gülselam falan filan. Siopis. Dikkat et Siopis'e. Siopis'e dikkat et. <clears throat> Bas bas bas. Arkadaşım gel. Lan nereye attın ya? Bomboşuz ya. Nereye gidiyorsun? Gel. Devam et. Vur vur vur. Çok güzel. Harika. Benim başlattığım pozisyon gol oldu. Görüyor musunuz? Güzel güzel güzel. Bak şuradan verdik. O da arabasını verdi. Pardon o vermiş öbürü arabasını. Bir daha gel. Şöyle bir pas verdik. Pası görüyor musun? Bak. Abicim benim görüşüm çok iyi ya. Gel. Malsın mal. Efecan. Seni sevmiyorum oğlum. Bunu zaten biliyorsun kaç kariyerdir. Hayır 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 hayır. Yeme yeme. Bir gol yeme anasını sattımın ya. Çıkmıyorum lan. Gel buraya. Gıcık oldum Antalyaspor'a ya. Ver pasını ver ver. Vur kafayı lan. Oğlum bana niye attın? O 70 tane adam var sahanın içinde. Geldin bana top atıyorsun. İki kişinin içindeyim ben ya. Geri zekalı. Bu Efecan gene çıktı karşıma. Bu eşek. Dakika 87 buradan vermeyin. Vur kafayı vur. Allah'ım yarabbim ya. Anasını sattı mı çocukları? Geç şunu. Pas ver. Pas ver. Pas ver. Pas ver. Ya bir pas versen. Ya bu olmaz ya. Vallahi olmaz ya. Ya buraya bak. Pasım %94. Atak %50 şutum var. Kazanılan 0, kaybedilen 5. 5 tane top kaybetmişim ya. Pozisyon dışında 28 kere pozisyon dışına girmişim. Geç geç. Hemen sonraki maça geçelim arkadaşlar. İlerle.
Arkadaşlar Alanyaspor'dan sonra tablodaki görüntüyü görüyorsunuz. 8. sıradayız. Çok fazla puan farkı da yok. Yani bütün maçlarımızı alsak belki o ilk beşlinin içine gireriz. Hatta ilk 4'e girme şansımız var mı bilmiyorum. 52, aramızda 8 puan fark var. Alanyaspor görüyorsunuz. Yenseydik şu anda 44 değil 47 olacaktık. Karagümrük'ün bir üstünde olacaktık. Ama şimdi yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Sivasspor maçı var. Bu maçı simüle edeceğim. Haydi bakalım. Alalım şu maçı. 3 puanımızı alalım. Haydi Demir. Haydi Demir. 1-0 harika. Kim atmış? Sapunarı. Olsun, fark etmez. Biz kaç almışız derece? Emre Demir 7.7 almış. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu. 74 olmuşuz zaten görüyorsunuz. Hop, uzun pasımız, defansımız, penaltılar falan filan. Çoğal çoğal çoğal. Ben seni Avrupa'ya göndereceğim bu sene oğlum. Hadi bakalım ikinci maçımıza çıkalım. Ziraat Türkiye Kupası'nda. Şimdi 19.30 diyor. Seçkin Bulutlu. Tamam, normal. Oyna diyelim. Bir asist, bir gol falan bir şeyler yapıp çıkmak lazım arkadaşlar. Çünkü diğer maça yorgun çıkmak istemiyorum. Golü yemeseydik 2-0 güzeldi. Ben hatta bunu simüle bile ederdim yani. Yapacak bir şey yok. Geçelim hızlı hızlı. Gel bakalım. Gel. Bakın şimdi size futbol dersi vereceğim. Global futbol anlayışı nedir onu görecekler arkadaşlar şimdi. Haydi çarkıyoruz size. Gel. Başladı gene FIFA. Korner direğinin orada tavla oynuyor arkadaşlar ya. Bak. Ona ver. Sen geri versin. Ya isterseniz siz ikili değil de dörtlü oynayın. Böyle şey yapın yani. Okey falan oynayın. Ben de gelirim. Yancı olurum. Tost falan söyleriz. Çay içeriz. Ne diyorsun? Geç. Bak ben deminden beri orada duruyorum mal gibi. Çünkü ben oraya gitmeden bunlar yer değiştirmeyecek herhalde. Burada atacağımız bir gol çok önemli. Hop. Alamadık yalan. Alamadık yalan. Yapma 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 yapma. Yapma dedim sana ya. Donsa. O bir donsa. Biz bir yansak. Öyle mi oldu? Saçmaladık. Lan pas verseniz ya. Oo. Gel. Çok güzel. Offside falan yok. Arkaya bak. Senin attığın offside mi lan? Tam küfür ediyordum ha. Tamam geç geç. Offside'miş.
Offside'e düşme.
Top çıksın bırak. Bunlar top oynadı zannediyorum. Bak 2-2 şu an uzatmaya gider arkadaşlar. Pasa bak be. Pasa bak be. Gel. Çok pis gelmiştim ya. Koş oğlum koş. Gel. Gel bir daha gel. Allah seni bir pas veremiyorsunuz ya. Gerizekalılar. Sesim kısıldı gene. Ya şu takımdan gideceğim artık yeter ya. Hadi hadi çok kötünün senin çok kötü pozisyonun çok kötü. Ne kadar kötü olabilir? Ben şeye mi bakkala mı gittim maç yaparken? Yok oldum mu? Kayıp mı? Kaleye mi geçtim? Ne oldu? Çok kötü ne olabilir ki? Orta sahadayım ben. Aa, çıldırdım ha.
Ne zaman geleceksin acaba? Abicim bomboş kaçıyorum. Niye vermiyor ya? Geç ilk yarı. Pozisyonda kalma fena değildim fakat daha iyi olabilirsin. Olurum da. Olurum da arkadaş. Yani beni şu takımdan kurtarın ya. Bir transfer bir şey. Abicim hiç pas veremiyorlar ya. Kötü pas isteği dedi. Allah senin belanı vermesin. Atamayan ayağını... Ya bir gol atalım çıkalım dedik. Herifler bizi yenecek şimdi ya. Gerizekalılar mısınız? Nasıl bir Türkçeyse o. Gerizekalı mısınız diyecektim. Oo güzel. Gel gel. Of herif de iman gücüyle kaydı lan. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum atın şunu lan. Atın lan. Harika. Vur kafayı. Vur lan be. Vur be. Ver onu bana. Ver onu bana. Her yerdeyim bak. Her yerdeyim. Gücüm bitene kadar savaşacağım. Vur kafayı. Hep onlar vursun kafayı. Anasını sattımın yerinde. Hep onlar vursun. Hepsi onların 2.85 boyları var çünkü. Bizim 1.50 hepsi. Sakin. Pas ver. Sakin. Ya. Ya. <laughs> Güzel. O da güzel. Hadi oğlum geliyoruz. Geliyoruz bak. Ya nereye attın? Dingilin oğlu. Üf ya 90+1'di ya. İlk maç nerede? Bu maç nerede? Arkadaşım beni gösteriyor. Üzgünüm tabii. Hayvan gibi oynuyoruz, oynuyoruz. Götümden ter akıyor.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şunlar geldi 1-0 bizi yendiler. Deplasman golleriyle kazandılar ya. Allah belanızı vermesin sizin. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Çık çık çık. Bak şimdi. Hiçbir şeye bakmıyorum. İşlemlerim diyoruz. Büyük potansiyeli var. Kondisyonu 1. Moral çok mutlu. Transferini iste. Bak basıyorum. Hop gördünüz. Transferini bastım arkadaşlar. Bakacağız. Fenerbahçe maçı geldi. Ne istemişiz? Bakalım ne olmuş. Transfer listesine konma talebini değerlendiriyorum. Bu isteğinle ilgili yönetimle konuşacağım ve sana kararımı en kısa sürede bildireceğim. Yalçın Koşukavak. Teknik direktörün ismini ilk defa duydum. Tamam toprağım. 8.yiz. 47 47 47. Allah'ım bir galibiyet gelir mi acaba? Sesi de açmamışız. Ne güzel. <laughs> Bakalım neler yapacağız. Gücümü gördünüz. Yarı enerjiyle oynayacağım şimdi bu maçta. İnşallah gücümüzü fazla harcamadan geçelim. Bir katkı sağlayabilirsek en azından beraberlik. Gel. Bir daha gel. Hop. Ah be. Oğlum süper gol atacaktım ha. Altay'ı var ya çok pis avlayacaktım bak. Önde durdu biraz. Tüh be. Güzel.
Çok güzel. O topu alırsan harika. Bastır. Yardır. Yardır oğlum. Offside. Sen niye gittin ona? Ben sana atmadım ki ya. Öbürünü attım ben. Mal. Şöyle bir göndereyim bakayım. Harika. Harika. Lan bir adam gelip sizin ikinizin içinden topu alıyor. Bu nasıl bir şey ya? Samat da niye on numara lan? Yeme, yeme bu golü. Of. Of. Abicim harikasın kaleci. Kaleci harikasın. Onu yeme bunu yeme. Şimdi bir tanesini yiyeceksiniz illaki. Lan versene, direkt versene. Niye bekliyorsun ya? Direkt topuk pası versene, bir şey yapsana ya. Bak adamların paslara bak. Görün görün biraz izleyin. Futbolcu izleyin. Adamlar ne güzel oynuyor bak. İrfan Can ne yapıyorsun oğlum? Caner muz orta yapma oğlum. Novak. Onu ben bir alayım. Alamadım ya lan. Aa. Çok güzel ortalar yapıyorlar ya. Harika. İrfan'a bak İrfan'a. Kapattığı yeri tutuyorum. Ama bizim mallar tutamıyorlar. İrfan Can yapma oğlum yapma. Gol atmayın oğlum. Gol atmayın oğlum. Şuradan. <laughs> Geç. Geç. Nalet girsin ya. Güzel. Gel pasını ver. Bir daha gel. Güzel. Harika. Kaçan adamı gör. Kaçan adamı gör. Gel. Git golünü at. Git golünü at. Harikasın be. Bravo. İşte deminden beri bunun için uğraşıyoruz. Asistimizi yaptık. Haydi bakalım. Lan beni de alsana. Asisti ben yaptım. Beni niye şey yapmıyorsunuz? Aranıza ayırmıyorsunuz? Aa, hem sevinçliyim hem kızgınım. Bu nasıl bir şey? Bak hop. Bekledim. Aradan. Güzel vurmuş ha. Altay'ı eledik. Altay'ı geçtik. Ligde kaç golü var? Bana ne? Beni ilgilendirmez. Güzel. 1-1. Böyle devam eder miyiz bilemiyorum. Adamlar iyi oynuyorlar ya gerçekten. Oyuncu kalitesi var bir kere. Bu neymiş? 3 tane güzel, bir tane kırmızı var. Pozisyon alma hala puan pozisyon diyor ya. Arkadaşım beni bir serbest bırakın. Salın bir beni ya. Sal beni bir ya. Caner, Caner her yerdesin Caner ya. Her eve lazım. Aa, bas bas bas. Ayağını uzatsana ya. Al ayağını soksana ya. Caner Novak ilişkisi ne kadar şey böyle. Caner orta saha mı oynuyor lan burada? Sürekli ön tarafta. Of çok pis. Hadi oğlum hadi bir şeyler yapacağız hadi. Beni çıkarma ha. Perotti mi girdi? Perotti var mıydı yoksa ya? Vur kafayı. Biz niye topu alamıyoruz ya? Hiç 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 hiç. Nazım Sangare topla buluştu. Luis Gustavo orta sahada. Perotti ne yapacak? İçeri girmeye çalıştı. Pas verecek arkadaşını aradı. Buldu Sangare, orta yapar mı? Alın oğlum topu. Alın, şut çektirmeyin. Çok güzel. Vur kafayı. Vur vur vur, bir şey yap ya. Ben de tam pas verilecek yerde durmamışım ha. Of. Of.
Şu aradan göndereyim bakayım. Bir daha gel. Ah be oğlum, geçiyorduk ne güzel ya. Yine zayıf pozisyon dedi ya. Onu bir al. Gel gel gel. Kendimi açtım ha. Of. Olmadı. Arkaya atamadık. Bir bassak mı acaba ha? Bir tek ben mi oynuyorum burada futbolu? Arkadaşlar, Kayserispor. Hey hey hey. Can you hear me? Caner. Caner ağzını burnunu kıracağım oğlum. Hadi 86 hadi. Az daha dayanın çocuklar. Önümüzdeki diğer maçlara geçeceğiz. Hadi. Yok, beni çıkarmadı. Manzara çıktı. Demek ki biz iyi bir şeyler yapıyoruz yani. Takım adına. O artı bir vermiş. Bunu da böyle bitirdik mi? Çok güzel olur. Hadi hocam bitirsene ya. Yok be. Yani iyi vallahi bir puana sevindim çünkü adamlar çok iyiler. Yani Kayserispor'un yanında çok level'ları yüksek. 8.2 ile oynamışız. %92 pas görüyor musunuz? Şutumuz ne ya? Şutumuz. Şuraya baktık. Takım arkadaşlarına attığım ara paslar güzel. Pozisyon alma konusunda her pozisyon ya pozisyonu ya yürü git hadi geç. Diğer maça geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gelen habere bakın. Transfer isteğini değerlendirdim ve reddetmeye karar verdim. Sen kimsin lan? Oynamak istemiyor mu takımda? Sana ne? Gerizekalıya bak ya. Çık bir daha yapacağım demek ki. İşlemlerim diyeyim. Transferini iste. Bakalım bir dahaki mesaj nasıl olacak? Ya gelişiyoruz ama bu da yoruyor aslında biliyor musunuz? Yani biraz bazen yapmamak lazım aslında. Bir tane daha geldi. Transfer talebin diyor. Transfer isteğini konumunu değerlendiriyorum. Bu isteğinle ilgili yönetimle konuşacağım. Sana en kısa zamanda söyleyeceğim falan filan. Tamam, bunu zaten daha önce söylemiştin ama değerlendiriyorsun, vermiyorsun. Hayırdır? Biz bir puan aldık. Ne olduk şimdi? Kayserispor 8. Alanyaspor üzerimize çıkmış bak 1 puanla. Gol krallığı falan filan onlar yok mu? Nereden görüyoruz onu? Ha buradaymış. Süper Lig. Gol krallığı kimmiş? Emre Demir 14 gol. Asist kralı Emre Demir. Oo, Emre Demir asist lideri şu anda. Asist kralı. Asist lideri ne ya? Maçımıza geçelim Galatasaray'la. Haydi bakalım. Yine yorgun muyuz? İyi. Bu maçta daha iyiyiz en azından. Formalarımızı bir düzenleyelim. Adamlar da sarı. Biz kırmızı olalım. Onlar da siyah olsun. Bakalım iki sarı kırmızılı ekibin çarpışması nasıl geçecek? 14 numaramız formamıza. Gel bakalım oğlum. Hakem de kırmızı giymiş. Geçmiş. Gelecek. Sayacağım şimdi ha. Bak nasıl tutuyor bak bana. Arkadaşlar bu adamlar pis geldi. Dikkatli olmak lazım. Etobo mu? Etobo nasıl, ne zaman gol atmış oradan acaba? Kaleci aferin kaleci. Aferin kaleci. Gel. Gel.
Şöyle bir ara pasımız var mı? Gel lan sen de. Gel. Aa, nereye attın lan oğlum sen? Değişik insan. Dikkat çeken oyuncu benim ama. Yani o orta ne ortası ya? Ben kale içine doğru orta yaptım. Mustafa Mıstık arabaya kıstık. Henry Onyekuru vurma vurma. Vursa mıydın ya acaba? Onunuz. O ne lan? Saracchi'ye bak. Açılın. Açılın tekrar. Devam devam devam. Çok güzel. Bak. Aa, bastım ama. <laughs> Ya ne güzel geçmişti çocuk ya. Hani öbür taraftan ayağını kesmesin diye terse aldım. Aradan gönder Eleptole'yi ne yapıyorsun oğlum ya? Şut çekecek şimdi bak. Senin yediğin golün içine tüküreyim ben. Gerizekalının başkanı. Adam geldi geldi kapattığı köşeden gol yedi ya. İlk golünü adam bize atmış ya. Nalet girsin. İlk golünü bize atmış. 28 maç sonra adam bir gol atmış. O da bize geldi. Lan versenize topu. Bunlar bana pas vermiyorlar ya. Hayırdır? Çıktı. Topun reklam panolarına çarpma sesi bile geldi kulağıma ya. Tum diye böyle. Pozisyon almakta çok başarısız diyor. Gerisi güzel. Kısa paslar, ileriye paslar, takım arkadaşlar attığım paslar. Paslar güzel de işte ben yerimi bilemiyorum ya. Ben şey gibi oldum sanki burada. Yersiz yurtsuz bir çocuk. Sahaya çıkmış. Lan ben Onyekuru'yu nasıl kovalayacağım? Bıraktım. Vallahi bıraktım. Onyekuru'yu kovalamak şeye benziyor ya böyle. Samanlıkta iğne aramak böyle. Yani imkansız. Ne yapıyorsun? Şunu bir alayım ben. Hocam faul yok. Bak bak. Faul yok. Bir top aldık. Onu da geri kaçırdık. Puh. Bak. Kapattığı köşeden yiyen, gol yiyen kaleciye bir at veriliyor mu? Futbolda var mı öyle bir şey? Ne yapıyorsun lan? Baga girdi adam. Ya mal! Ya sen var ya 3 harfsin mal. Kaldım orada. Gol. Kapattığın köşeden yediğin topu pas ver. Yerinden ayrılma diyen yazı stili. Bırak bırak gitsin orada. Kapattığı yerden yer zaten köşeyi. Her vurdukları gol. 3 kere geldiler, 3 kere gol attılar herifler. Çok kötü pozisyon. Kötü zamanlama. Kötülük içine işlemiş. Kötü insanlara bulaşmayın. Böyle atasözleri falan da girecek mi acaba araya? Gitmiyorum lan. Çıksın. Çıksın bırak ya, bana ne. Çık lan.
Ben işte oynamıyorum bu ya. İstemiyorum burada oynamak. 5 tane daha atın lan. 8-0 olsun. Aa, gol atmışız. Bak benim beklediniz. Gerizekalılar. Ya bak arkadaşlar. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Başkası yapınca direkt gönderiyorlar, bir şey oluyor. Ne bileyim, kiralık mı demeliydik acaba? Transfer isteğini değerlendirme reddetmeye karar verdim diyor. Bu nedir ya? Sana ne lan? Aa, önümüzdeki FIFA World Cup elemeleri maçları için Türkiye kadrosuna çağrıldığını bildirmek istedim. İngiltere, İskoçya. İlginç. Emre Demir Türkiye. Allah Allah. Güzel. Orası bir sevindirici yani. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu maç son maçımız olsun. Bu bölümün son maçı ama ya biliyorsunuz alt sıradaki maçları simüle ediyoruz. Ama hiç yenemiyoruz doğru düzgün. İlk başlarda böyle güzel gibiydi. Ama şu anda böyle 1-1 yenilmeler ne bileyim çok zor geçiyor. Ben bir şey denemek istiyorum. Şu anda 7. sırada olan bizden bir üst. Bir üst mü? Bakayım biz kaçıncıyız? 9. olmuşuz. Harika. Bizden 2 üst sırada olan takımı acaba simülasyonda geçebilecek miyiz? Bunu denemek istiyorum. Bakalım simülasyonda bizden üst seviyede olan bir takıma karşı nasıl oynayacağız? Üst seviye derken yani sıralamada 7. sıradalar kendileri. Bakalım yenersek onlar yerine biz geçeceğiz. İşte bu diyorum. Pedro Henrique artık nasıl okunuyorsa. Biz kaçla oynamışız? Emre Demir 6.7 kötü. Ama fark etmez. 3 puan aldık. Bakalım şimdi ligdeki durumumuza. Bakalım ne oldu? 7. sıraya oturduk. Evet. 51, 53, 54. Ama Başakşehir'in maç eksiği var. O da var. 5. olmamız gitgide zorlaşıyor. Bakalım nasıl olacak. Şurada son kez de şunu oynayalım. 75'e az kaldı arkadaşlar. Herhalde bir sonraki sefere 75 oluruz. Ondan sonra bırakacağım. Artık hem maçlara yorgun çıkmamış oluruz. Ondan sonracığıma bu bölümde burada kapatacağız. 6. bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni bölümde transfer isteğimizi acaba kabul edecekler mi? Ona bakacağız. Yoksa burada artık oynamak istemiyorum. Gerçekten sıkıldım yani şey olarak. Pas veremiyor insanlar çok şey yani ya. İlk baştaki gibi hani ben de bir şey yapamıyordum ama ben şu an bir şey yaptıkça onların yapamaması beni gıcık ediyor. O yüzden bir sonraki bölümde sezon finali olacak. Bakalım ligi kaçıncı bitireceğiz. Nasıl olacak onu göreceğiz. Ve acaba transfer teklifi gelecek mi? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
These feelings.